Öncelikle herkese selamun aleyküm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bize ulaşan güzel bir sığınma duasını hep beraber okuyacağız. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, cimrilikten sana sığınırım, korkaklıktan sana sığınırım. Elden ayaktan düşmekten, ihtiyarlıktan sana sığınırım. Dünyanın fitnesinden sana sığınırım. Kabir azabından sana sığınırım. Nihayetinde kötülük getirecek olan bir tamahkarlıktan sana sığınırım. Arzulanmayan herhangi bir tamahkarlıktan da sana sığınırım. Olması ihtimali bulunmayan ansızın karşımıza çıkan tamahkarlıktan sana sığınırım. Faydasız ilimden, korkmayan kalpten, kabul olunmayacak duadan, doyma bilmeyen nefisten sana sığınırım. Açlıktan sana sığınırım. Çünkü açlık en kötü arkadaştır. Hıyanetten sana sığınırım. Çünkü o da en kötü dosttur. Tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan ve ihtiyarlıktan sana sığınırım. Elden ayaktan düşüp insanı kötürüm yapacak olan uzun ömürden sana sığınırım. Deccal'in fitnesinden, kabir azabından, hayatın ve ölümün fitnelerinden sana sığınırım. Senden yalvar yakar olan kalpler, senin uğrunda itaatle uğraşan ve hep sana yönelen kalpler isteriz. Allah'ım, senden gerçek ve kesin marifetini, rahmetinin gereklerini ve her türlü günahtan selamet ve kurtuluşu isterim. Her iyilikten ganimet dilerim. Cennetle kurtuluşu, cehennemden azat olmayı isterim. Sapıtmaktan, helak olmaktan, tasadan boğulmaktan ve yıkık altında kalmaktan sana sığınırım. Senin yoluna sırt çevirmekten sana sığınırım. Dünyalık peşinden koşturarak ölümden sana sığınırım. Allah'ım, bildiklerimin şerrinden ve bilmediklerimin de kötülüklerinden yine sana sığınırım. Kötü ahlaktan, iyi olmayan işlerden, tesiri olmayan tedavi yöntemlerinden, heva ve hevesten beni uzaklaştır. Bela ve felaketlerin çetin olanından, bedbahtlığa erişmekten, kötümserliğe düşmekten, hükmün aleyhimize çevrilmesinden, düşmanlarımızın başına gelecek olan musibet ve felaketler karşısında sevinmekten sana sığınırım. Küfre ve inkarcılığa düşmekten ve sapıtmaktan, borç altında inlemekten ve fakirliğe düşmekten yine sana sığınırım. Aynı şekilde cehennem azabından da sana sığınırım. Deccal'in fitnesinden de sana sığınırım. Kulaklarımın şerrinden, gözlerimin şerrinden, dilimden doğabilecek kötülükten, kalbimin şerrinden, aşırı şehvetimin şerrinden sana sığınırım. Sürekli ikamet ettiğim yerde komşuluk yaptığım kötü komşumun şerrinden ve belasından sana sığınırım. Çünkü yolculuk sırasındaki komşular değişir. Ama sürekli olan komşu öyle değil.
Katı yüreklilikten, gaflete düşmekten, fakirlik ve yoksulluktan, zillete düşmekten, miskinlikten de sana sığınırım. Din dışı davranışlardan, nifak ve münafıklıktan, kötü ahlaktan, geçim sıkıntısından, duyulsun ve konuşsunlar diye yapılan gösterişten sana sığınırım. Allah'ım, sağırdıktan, dilsizlikten, körlükten, delirmekten, cüzzam hastalığına yakalanmaktan, alaca hastalığından ve her türlü hastalıklardan sana sığınırım. Bana verdiğin nimetin yok olmasından, verdiğin afiyetin yerine hastalığın almasından, ansızın gelebilecek intikamdan ve senin tüm gazaplarından sana sığınırım. Cehennem ateşinin azabından, cehennem ateşinin fitnesinden, kabir azabından ve kabir fitnesinden, zenginlik fitnesinin şerrinden, fakir ve yoksulluk fitnesinin şerrinden, deccalin fitnesinden sana sığınırım. Borç yükünün verdiği sıkıntıdan ve günah yükünden sana sığınırım. Doymayan bir nefisten, korkmayan ve eğilmeyen bir kalpten, fayda getirmeyen bir namazdan, kabul olunmayan duadan sana sığınırım. Tasa ve üzüntülerin şerrinden ve göğüste yer eden kötülüklerden sana sığınırım. Allah'ım, düşmanın galip gelmesinden ve baskın çıkmasından, düşmanların aleyhimize duyabilecekleri bir sevinçten ve çıkaracakları gürültüden sana sığınırım. Amin, amin, amin.